Kutudan çıkan MDF ve tuğla paletlerinin ambalajlarını açın. Yapıştırmadan önce tuğlaları MDF üzerinde konumlarını ayarlamanız simetriyi bozmamanıza yardımcı olur. Kenarlarda 2 mm boşluk olacak şekilde tasarlanmıştır. İçerisinde gönderdiğimiz yapıştırıcıyı tuğlanın altına sürerek MDF zemine videoda gösterildiği gibi yapıştırınız. Diğer katları da yarım tuğla ve tam tuğla uyumuna dikkat ederek yapıştırmaya devam edin. Takıldığınız yerler olursa Instagram üzerinden anında canlı destek alabilirsiniz. En son katın üzerine yapıştırıcı sürünüz, kapıları MDF üzerindeki deliklere denk gelecek şekilde takıp çatı MDF'sini yapıştırabilirsiniz. Kapıları çatıyı yapıştırmadan önce takmanız gerekmektedir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.